Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bu hafta burada oturup size bir şeyler anlatmak yerine yerimden kalkıp evi gezdireceğim. Fazla uzatmadan ev turuna başlayalım istiyorum. Wingardium Leviosa. Önce salonu gezeceğiz birlikte. Accio. Bu duvarda Harry Potter koleksiyonum var. İleride söz veriyorum, Harry Potter koleksiyonumun tamamını kapsayan detaylı bir video çekeceğim. O yüzden şimdi koleksiyonu çok detaylı anlatmayacağım. Ama yine de birkaç şey göstereyim istiyorum. Burada genel olarak DVD'lerim var. DVD'lerden mesela Ultimate Edition DVD'leri çok seviyorum ben. Bu böyle box set şeklinde. Ve içinde işte böyle açıldıktan sonra filmin çok diskli versiyonları çıkıyor. Böyle canavarları anlatan, ya nasıl yapıldığını anlatan bir tane kitapçık çıkıyor. Ve böyle bir zarfın içinde de iki tane karakter kartı çıkıyor. Bunun içinde Hermione ve Sirius var. Kutu olarak falan böyle sert olması, büyük olması falan çok hoşuma gidiyor. O yüzden çok seviyorum bunları. Burada Harry Potter diğer DVD setim var. Resimli Harry Potter kitaplarım var. Ansiklopedilerim var. Diğer Harry Potter kitaplarım var. Artık rafı daha fazla göstermeden. Burada genel olarak DVD'lerimiz var. Box setlerimiz işte falan filan. Burada yönetmen yönetmen ayırdık box setleri. İşte burada Haneke, Almodovar, Trier. Burada çok sevdiğim bir şey var. Six Feet Under'ın box seti var. Böyle özel bir box set ve üzeri böyle çimenli ve mezar taşı var. Böyle açılıyor. İçinde sezonlar var. Burada bir kitapçığı var. In Memoriam diye. Kitapçıkla karakterleri falan anlatıyor. Burada büyücü satrancım var. Çok güzel. Oynaması çok eğlenceli. Burada Lost DVD'lerim var. Önünde Lost'la ilgili şeyler, Rubik küplerim. Burada CD'ler. Genel olarak burası böyle. Burada Mummy afişi var. Çok sevdiğim bir film. Burada daha önce videoda da anlattığım, yaklaşık 1,5 yılda yaptığım Harry Potter eteminim var. Salonun baş köşesinde duruyor burada. Burada Titanic posteri var. Çok sevdiğim bir film Titanic yine. Burada Six Feet Under afişi var. Burada genel olarak böyle festival katalogları, filmlerle ilgili şeyler var. Burada yine kitaplar ve çeşitli ıvır zıvırla dolu bir raf. Altta eski dergiler. Burası Umut'un Disney koleksiyonu. Disney figürleri, oyuncakları, afişleri, çizimleri falan filan. Çok fazla falan filan diyorum. Bunlar falan. Bunlar var. Çok güzel. Bunlar çok güzel. Bunları ben aldım Umut'a. Ondan sonra burada Umut'un Audrey Hepburn rafı var. Burada Disney DVD'leri rafı var. Burada pick-up'ımız ve plaklarımız var.
Burada bir tane yağlı boya tablosu var. Bunu ben çizdim ve ilk yağlı boya deneyimim Hogwarts Express'i ve Harry Hagrid'le birlikte. Yakında bir tane daha çekeceğim. Anket açmıştım hatta Twitter'da hangisini yapayım diye. Ankette birinci geleni yapmayı deneyeceğim. Sonra hole geçiyoruz. Burada Willy Wonka'nın afişi var. Willy Wonka'yı çok seviyorum. Burada sevdiğimiz filmlerin afişlerinden oluşan bir duvar var holde. Bu afişleri kendimiz çıkarttık ve tutkalla duvara yapıştırdık böyle. Biraz duvar kağıdı gibi oldu. Çok güzel oldu, çok seviyorum. Bu duvar favori duvarım evdeki. Koleksiyondan sonra tabii. Burada check-in duvarımız var. Eve gelen arkadaşlarımız burada check-in atıyor ve kaç kere geldiğini görüyoruz. En çok gelen arkadaş best friend oluyor. Ve Gökçe 77 kez gelerek evimizin şampiyonu. Bayağı bizle birlikte yaşıyor yani. Burada da diğer arkadaşlarımız var. Ondan sonra burada genel olarak Polaroid fotoğraflarımız, normal fotoğraflarımız, her şeyimiz var. Burada Ohland imzalı bir tane katalog var. Burada Beyza var. Burada uçan erikleri yemeyin tabelamız var. Bunu ben yaptım. Burada da uçan erikler var etrafta uçuşan. Harry Potter'dan anlayan anlamıştır zaten. Kapıda Friends çerçevesi var. Ben yaptım bunu. Çok güzel. Yine burada Friends logosunun etamini var. Bunu da ben yaptım. Burada evimizin ilk sahte parası var. Burada Friends çerçevesi var. Burada da Taha maskeleri var. Gelen insanlara bunları da atıyorum. Burası Umut'un odası. O yüzden oraya girmiyoruz. Burada Film Ekimi 2016'nın afişi var. Bunu sokaktan çaldım. Juliette Binoche'u çok seviyorum. Burada da başka çok sevdiğim bir kadın Cate Blanchett var. Bunu çalmadık, aldık. Şimdi banyoda birkaç şey göstereceğim. Banyodaki aynaya Sırlar Odası açıldı, varisin düşmanları kendinizi koruyun, koruyun yazdım. Kanla değil boyayla yazdım ama çok güzel oldu bence. Çok seviyorum. Burada klozete Game of Thrones tahtı yaptım ve bu tahta geçen söylemeyeceğim. Burası benim odam. Bunu ben çizdim. Çok seviyorum. Burada Harry Potter örtülü yatağım var. Burada da Laurence Anyways'teki duvarın aynısını yaptım. Orada da filmde üzerine karakterler Liberté yazıyordu Mona Lisa'nın. Ve çok hoşuma gidiyor. Beni Twitter'dan takip edenler biliyordur. İnanılmaz bir Fox Kids hayranıyım ve kendim duvarıma Fox Kids çizdim. Bunu boyadım. O yüzden bu duvarı çok seviyorum. Her sabah uyandığımda böyle günaydın diye karakterlere sarılıyorum. Aslında sarılmıyorum ama ruhen sarılıyorum. Burası benim masam. Burada ders kitaplarım var.
Burada da düşmüş, inanmıyorum. Burada da sevdiğim filmlerden yine böyle sahneler var. Genel olarak evimiz böyle her tarafta bir şeyler olan dolu dolu bir ev. Çünkü insan böyle yaşadığı yeri ne kadar doldurursa ve sevdiği şeyler yaparsa daha mutlu olduğuna inanıyorum. Ben de o yüzden böyle her yere sevdiğim bir şey yapıyorum. O yüzden evi çok seviyorum. Genelde vaktimin çok büyük bir çoğunluğunu da evde geçiriyorum zaten. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Burada check-in duvarımız var. Eve gelen arkadaşlarımız burada check-in atıyor ve kaç kere geldiğini görüyoruz. En çok gelen arkadaş best friend oluyor. Filmlerin afişlerinden oluşan bir duvar var holde.